Can buluruz perdede, konuşuruz, ders veririz perdede. Dünya bir han, konar göçer burada. Olanı gösteririz perdede. Yeter ki siz dinleyin böyle bizi. Sözü arda arda dizeriz perdede. Gerçi biz hep neşeliyiz ama kimi zaman kızarız perdede. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence. Hacı bağırma, evde çocuk uyuyor. Bir can dost olsa yanıma geliverse o söylese ben dinlese, ben söylesem o dinlese. Çocuğu uyandırdı. Şimdi ben bunun hesabını sormaz mıyım? Vay Karagöz'üm bitmiş ha. Giderken para cüzdanını düşürmüş. Bana bak, o para cüzdanı bak. O para cüzdanı Karagöz'ün. Demin buraya gel, benim yanıma gelmişti. Biraz öfkelenmişti. Sonra evine gitti. Bu cüzdanı mutlaka o düşürmüştü. Hacivat amca, cüzdanın içi para dolu. Ver onu bana. Gidip şu cüzdanı alayım. Hacivat demin senin yanına gelince öfkeyle para cüzdanını düşürmüş. Sen onu bir çocuktan oldu. Ben evde komşularımızı duydum. Ver cüzdanımı. Aman Karagöz'üm, bakalım o cüzdan senin mi? Evet de benim. Başka kimin olacak? Sen de gördün. Az önce burada benden başka kimse yoktu. Diyelim ki senin. Ama bunu kanıtlaman gerek. Nasıl kanıtlayacağım? Söyle bakalım. Cüzdanın ne kadar, neden yapılmıştı? Yapay deriden mi? Gerçek deriden mi? Kumaştan mı? Yapay deriden de. Değil Karagöz'üm. Evet değil. Şimdi anımsadım. Gerçek deriden. Değil Karagöz'ü bilemedi. Ha şimdi bilip kumaştan. Diyelim ki bindi. İçindeki para kaçar liraydı söyle bakalım. Kaç tane yüzlük, birkaç tane birkaç tane de 20'lik var. Olmaz Karagöz'üm, olmaz. Kaçar tane olduğunu açık açık söyleyeceksin. 2 tane yüzlük, 4 tane 50'lik, 5 tane de 20'lik var. Hayır. Bunların hiçbiri yoktu. Ya ne vardı? Hiç. Hayır hiç. Demek benim dalga geçiyorsun ha? Ben bunun hesabını sormaz mıyım? Aman Hacivat, bu sefer elinden kurtuldun ama bir daha kurtulamayacaksın.